Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün Assassin's Creed Syndicate'in 13. bölümündeyiz ve devam ediyoruz. Evie'ye geçmek istiyorum. Karakteri değiştiremezsin. Niye değiştiremiyoruz abi? Ben Evie'ye geçmek istiyorum. Geçer misin Evie'ye? Allah'ım yarabbim, Evie'ye geçirmiyor bir türlü beni. Evie ile oynamak istemek de bir hata. Şurada kasamızı boşaltacaktık. Kasayı boşaltalım. 1650 lira. Suikast tablosuna bir bakalım. Hala 5'teyiz. 8'de. Aa, 8 açılmış. Nasıl lan? 8'i nasıl açtık biz? Kafam yandı.
Good day, sir.
Bu Day tabi. Bu tosuncuğum da burada.
Fallen on hard times, have you, Frye?
Fırıldanmak mı? Gelir kasası boş. Tamam, eyvallah. Nigel Kodeste. Neyse, Nideli mideli boş verelim de. Çete gelişmeleri. Bunları ESC'den de yapabiliyoruz ama.
Dressing down.
Ha, buradan da yapabiliyormuş. Hatıralara eriş. Merhaba kızım. Kalk da biraz da oynayak seninle lan. Ha, bunu da konuşabiliyoruz.
Expecting.
Görevi mi vardı acaba bunun? Yoksa bu göreve direkt mi yönlendiriyor? Ya böyle bir şey varsa ben buradan ayrılmam lan.
Miss Frye, I brought some books. I hope I'm not intruding by being here.
Quite the contrary. It's nice to have the company. A herbarium? Are you collecting flowers for someone?
Only myself. I'm told it's something of a British pastime. Did you know they all have symbolic meanings?
I had heard something of the sort.
Of course you have. Unfortunately, I have no time to fill the book.
I could collect some samples, if you would accept my help.
I would appreciate that. Thank you, Miss Frye.
You weren't a bad brother growing up, all in all.
İşimiz gücümüz yok, bir de çiçek böcekle uğraştıracaklar bizle. Ben de diyorum orada niye dikiliyor? Ah, yeni bir görev ekledi listeme. Ha, ben o göreve gider miyim?
Nigel's in a spot of trouble.
Sanmıyorum. Abi suikastlere eriş. 5'e geç işte.
Tehlikeleri aktif diyorsun. Bu ne? Semtleri ele geçir. Ha, açılmış ama semtleri ele geçirirsem açık bana. Anlaşıldı abi. Benim yapacağım görev nedir? Direkt gideceğim galiba, devam edeceğim. Ama şu bir saniye.
All sorts.
Merhaba yarma.
There he is.
Bu ne lan?
Take it to the waxwork place.
Oğlum, hikaye dolmuş da burası. Oha! Teçhizatlara erişim. Nasıl lan? Bunlar yeni gelmiş. Eyvallah abi, eyvallah. Buraya teçhizatlara, burası da ana para borsam var la benim şeyin içinde. Geminin içinde. Ha, gemi demişim. Trenimin içinde ve trenim durdu. Tamam neyse, biz şuradan koşalım. Şöyle bir Eevee'yi geçemiyoruz mu? Eevee'ye biz bir geçelim abi. Ben Eevee ile oynamayı daha çok seviyorum. Yetenek ağacımda 12 tane puan varmış Eevee'nin. Eevee'nin yetenek ağacına şöyle bir göz atalım. Bunlardan biri açılmadı mı ya? Tamammışız. Puan var. 2 puan varsa bekleyelim. Ama 12 puan var diyor. Nasıl 12 puan var la? Yetenek ağacımda. 8 yetenek puan harca. Sonraki seviye için. 7. Aa, 8 tane daha harcamam lazımmış. Şunu alalım o zaman. 8 tane mecbur 6 tane harcarsam bir dahaki yetenek puanına geçeyim. Yani 5. seviye alayım. Tamam neyse, onu halletmeye çalışırız. Şimdi gidelim abi. Bir an tutmadı sandım var ya. Şimdi hemen şuraya doğru geçeceğim. İlerideki göreve doğru gideceğim abi. Bana bir at arabası lazım. Dayım at arabanı ver. Şu B yazana doğru gidelim de. Bence büyük bir görev yakalarız. Önerilen seviye 5 diyorsun da kardeşim, biz 5 olmadan da yapabiliyoruz ki görevleri. Bazen de yapamıyoruz, o da başka konu da. Bacım önüne baksana, yaya geçtim orası. Şöyle bir gidelim. Görevimizi tamamlamaya çalışalım. Cennet maşallah her yerde her yerde. Her yer her yerde desen daha iyi mantıklı olur. Türkçesi cümlesi doğru olur. Yeha. Hadi bakayım.
Pardon dayım.
Easy, girl.
Kadını nasıl korkuttum la öyle. Manyağım la ben. Devam edelim. Volkanik bomba mı dedi? Bomba mı? Bana mı öyle geldi? Volkanik bomba neymiş la? Enteresan bomba şekilleri. Aa bizim
Ah! Oh, Jacob, Evie, it's you. Thank goodness.
Experimenting, are we, Alec?
Correct.
And looking a bit frazzled.
Nerves. It's those great oafs Starrick keeps sending round to coax me. He is offering a ridiculous amount of money.
Alec, you're not thinking of jumping ship, are you?
Never. I've been working in something in case they get too insistent. It's meant to stun an assailant, should the need arise.
Are you certain that it works?
But not as such. I've made three of them with varying degrees of acidity and whatnot. Well, one must be the right formula.
Let's find some Starrick lackeys to target then, shall we?
Speaking of Starrick, he is still transmitting false information.
We could simply destroy his transmitters.
His company's too well guarded. The bombs will help, but it would be awkward to produce bombs that potentially do not stun. Oh, wait a minute. Looks like opportunity has come knocking. Oh dear, they never looked so angry before.
Stand clear, Alec.
Let us instead play a little linguistic game with them. Take the bombs and climb onto the roof. When I say the name of a fruit, toss one near the thugs.
Right then.
Oh, wait, I nearly forgot. Slip these into your boots and you will henceforth be immune to all voltaic discharge. I think.
<laughs> Korku tüneli gibi anasını satayım adamlar. Tam manyak anasını satayım. Bunlar kauçuk diye geçiyor zamanımızda. Eskiden böyle direktmen yapılıyor ya. Şimdi artık kauçuk diye geçiyor. Kauçuk olduğu için de elektrik melektrik şey yapmıyor. Allah'ım nerede akıllı var beni buluyor işte ya.
Good day, gentlemen. Oh, I would ask you in for tea, but I'm afraid I'm running rather late.
Enough of the niceties. We've come to smash your place up, ain't we, Baz?
You got one of them telly what's it's in here, ain't you? And you've been reading messages from the Starrick Company.
That is as untrue as the notion that the Starrick Telegraph Company is emitting impartial information, sir.
Come again?
Your employer's promises are nothing but hot air, and his operations are about to turn pear-shaped.
Ayva la.
On about airing pears for?
Oh, I don't I feel rough.
Oh, that's disgusting. Oh! God blimey!
Oh, kids, eh? Those playful young scamps get everywhere.
Listen up, Belle, or I'll thump you till your ears are ringing.
Oh, a pun. Your wordplay delights me. And to think I worried you had the mental agility of a dollop of donkey's apples.
I'll have no more of your cheek, boy.
Say the go. Find what you're after.
Apples?
Elektrik verme.
I think he's trying to be funny.
Oh, you got to know I'm Bill, you little sod.
Oh, ain't me, Baz. Oh, God blimey, it's got me throat.
Oh, those rascals throwing stink bombs again. It happens all the time around here.
Başka bomba var mı seçenek olarak?
Right, tell us where you keep that telly what's it. I'll count to three.
Three? Well, well, let's see how far you get.
One.
Do you really think I would keep it here? Do you see a cable? A telegraph without a cable is about as useful as a bell without a clapper.
I'll give you a bleeding clapper.
Well, bless my boots, you're as purple as a plum.
Yok ki bombam. Kalmadı ki.
You're in grave danger of feeling my fist, boy.
Open that door unless you want a face like a bag of spanners.
I swear I'm gonna tell you what's at you.
Bomba kalmadı oğlum, bomba kalmadı. Senin yapacağın bomba şovuna tüküreyim. Boşuna attın desen diğer bombayı. Ulan oyun bakta kaldı ya lan. Envantere bomba gelsin diye beklersen dua etmiş gibi bir şey olsun. Dua ediyorum gelecek bir bomba. E gelecek de ne zaman gelecek? Hiç. He, onlardan bomba alabiliyoruz. Anladım abi.
Good day, gentlemen. Oh, I would ask you in for tea, but I'm afraid I'm running rather late.
Enough of the niceties. We've come to smash your place up, ain't we, Baz?
You got one of them telly what's it's in here, ain't ya? And you've been reading messages from the Starrick Company.
That is as untrue as the notion that the Starrick Telegraph Company is emitting impartial information, sir.
Come again?
Your employer's promises are nothing but hot air.
Niye bozuldu eşleşme? Eşleşme niye bozuldu lan? Yapacağım işlem buydu zaten. Nasıl ha? Bizim adamı da mı vurmam lazımdı acaba? Allah cezamı versin lan. Bizim adamı da almam lazımmış. Zaten etkilenmiyor ya. Vur gitsin kafasına demek istiyorlar. Bir dakika. Neyse bizim adamı da alacağız içine. Tamam, anladık.
I would ask you in for tea, but I'm afraid I'm running rather late.
Enough of the niceties. We've come to smash your place up, ain't we, Baz?
You got one of them telly what's it's in here, ain't ya? And you've been reading messages from the Starrick Company.
That is as untrue as the notion that the Starrick Telegraph Company is emitting impartial information, sir.
Bir de ayva yedik de ya.
Come again?
Your employer's promises are nothing but hot air, and his operations are about to turn.
Abi niye uyardı haydutlarla? Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah, nasıl yapıyoruz ben anlamadım. Yani tövbe tövbe. Daha demin nasıl yaptım, şimdi nasıl yapıyorum lan? Ben çözemedim gittim ya. Bir yanlışlık mı var acaba benim bombalarda? Bombalar mı yanlış acaba? Ya da beni gören birisi mi var acaba?
Good day, gentlemen. Oh, I would ask you in for tea, but I'm afraid I'm running rather late.
Bu ne bombası?
Enough of the niceties. We've come to smash your place up, ain't we, Baz?
You got one of them telly what's it's in here, ain't ya? You've been reading messages from the Starrick Company.
That is as untrue as the notion that the Starrick Telegraph Company is emitting impartial information, sir.
Come again?
Your employer's promises are nothing but hot air, and his operations are about to turn pear-shaped.
What you going on about air and pears for?
Oh, I don't I feel rough.
Oh, that's disgusting. Oh! God blimey!
Görmeden atmam lazım onu. Anladık.
Those playful young scamps get everywhere.
Görmeden atacağım bunları. Görmeden. Dayım oğlum. Sen ne yapıyorsun lan? Neredesin?
Listen up, Belle, or I'll thump you till your ears are ringing.
Oh, a pun. Your wordplay delights me. And to think I worried you had the mental agility of a dollop of donkey's apples.
Bloody heart attack!
Apples?
I think he's trying to be funny.
Oh, you dropped another one, Bill. You little sod.
Oh, ain't me, Baz. Oh, blimey, it's got me
Oh, those rascals throwing stink bombs again. It happens all the time around here.
Right, tell us where you keep that telly what's it. I'll count to three.
Three? Well, well, let's see how far you get.
One.
Do you really think I would keep it here? Do you see a cable? A telegraph without a cable is about as useful as a bell without a clapper.
I'll give you a bleeding clapper.
Well, bless my boots, you're as purple as a plum.
A plum?
Bir bomba kalmadı lan.
I feel all wobbly, Baz.
You are in shock, my dear fellow.
What you say?
Nasıl lan? Öldürecekler mi?
You won't be drowning your troubles no more.
Good show, Alec.
Thanks to you, Evie.
I'm glad I could help. Now it's time to shut down Starrick's empire of propaganda.
Merhaba, ben geldim. Adam takip et diyordu, ben yukarı atladım.
Come on, we haven't got all day. The longer we can keep Starrick from spewing out false information, the more we can awaken the people with the truth about his operations.
We have work to do. I agree. The sooner we can get there, the quicker we can act.
Would you believe my mother says there are still some wives in her street that swear by that soothing syrup? So I took it upon myself to tell her neighbours the truth about the obnoxious draft.
That's good, Alec. But you can't go round to every household in London town.
No, it wasn't always welcome. It shows how false information can be as difficult to stamp out as fishwives' profanities at Billingsgate.
Or vermin at Smithfield.
But if we can eradicate the source that continually feeds such detrimental trash, then little by little the truth will take the upper hand and the sham will be flushed out.
That's why we're here.
We will have to get in without being detected, mind.
I shall stand them while you get inside.
I shall destroy not one, but three parts of the transmitter. He'll be as good as dancing before a public toilet without a penny.
Böyle sızacağız da.
Slowly now.
Here now, lucky to see you here. Luck, I came looking for you.
I'm counting on you. Understand?
One way of putting it.
Hadi gel canım. Ha, volkanik bombaları mı kullanacakmışım? Halledildi. Buraya mı gidiyoruz?
Won't bite back now, will you?
Oğlum bir ordu gibi olduk lan.
Find out where you're buried.
Gel hadi gel.
On your grave.
Yol verin de geçsin adam. Adamı da gönderemiyoruz.
What a beautiful machine.
Dead as a doornail.
Corrupt minions. Oh well. Oh, I hope the guards don't come patrolling. I say, this is becoming rather perilous, to say the least. Ha! Got you, you little bugger. We'll have to cross over here.
Koşun bebeler.
Now, are ya?
Güzel güzel.
I say, this is becoming rather perilous, to say the least.
Adamlar tutabilir misiniz?
Oh, golly gosh.
What do you want from me? I'll give you anything. Anything you want. Mercy.
A tad fiddly, that one. I pulled it as well as a dentist pulls a rotten tooth.
Yarı cana indi la direkt. Savunması olunca böyle oluyor demek ki.
Dead as a doornail and good riddance.
I say, this is becoming rather perilous, to say the least. Oh, golly gosh.
Serves you bloody well right.
Adamı koruyacağım diye ben geberiyordum la orada. Bir de bomba çıkmıyor ki abi. Bomba ben arıyorum. Bomba çıkmadı bir türlü.
My dears, Jacob, Evie, thanks are once again in order for supporting what is most dear to me and to our cause.
Sen bizde çalış, ben daha yardım ederim sana.
Freedom of speech.
It's a blessing that you employ your genius for the common good, Alec.
However, I suggest you vacate your workshop.
No need. Not now you've given me sacks full of courage. And besides, what with my little devices, I have all the protection I need. Should you find yourselves with a moment to spare, do drop by.
Tamam geleceğim.
Ah. <laughs>
Geleceğim canım, geleceğim. Tamam, bunu da halletmiş olduk. Bunu da halletmiş olduk. Bu bölümde bu kadar olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Diğer bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay diyeyim.
It's all about humanity. About humanity.